Hiranur abla beni biraz dışarıda gezdir ya. Canım çok sıkıldı. Of.
Ne? Ben seni tek. Ya Cookie ödev yapıyorum ya. Ama benim de işime gelmiş olur. Ben tek mi götüreceğim ya? Bilmem olur mu ki? Ay. Bilmiyorum, birazcık düşünmem lazım.
Olur olur, ikimiz birlikte gideriz. Hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi gidelim.
Hadi o zaman aldın gönlümü benden, gel. Korkma. Gel hadi ya. Gitmek istiyorsan. O zaman götürmüyorum Cookie ya. Gel hadi ya. Ya rahat dur, ısırma. Bak götürmem, geri çıkartırım. Cookie. Ya bir dur. Ya. E tamam hadi gel gidiyoruz, gel gel. Gel Cookie. Dur.
Hiranur, ne yapıyorsun?
Hı. Alsana.
Alayım ben ya. Ay kedi. Bakayım. Hiç tepki vermeden gördün mü?
Vallahi ya. Ama abla az önce böyle bir tane anne var bak şurada. Yavruları var, onlara birazcık şey yapmıştı.
Evet.
Abla kedilere mama verin. Bak mama getirdim.
Hadi verelim Hiranur.
Hadi. Miyavlıyorlar orada.
Evet. Ver Hiranur. Aa bak hadi ya.
Ama ben mi dökeyim sen mi dökeceksin?
Hı.
Ha?
Döksen ben cookie tutuyorum ya.
Nereye?
Nereye? Şuraya bir yere dök. Dökeyim mi? Sen keki tut. Allah.
Yok.
Tut hayvan, düzgün tut.
Tutamadım, tutamadım.
Allah'ım yarabbim, işimiz var bugün.
Tamam tuttum.
Şunu da tut. Beni de tuttun yalnız. Gel oğlum, gel kızım, yürüyün. Burayı nereye dökeyim? Buraya dökeyim.
Şu kenara dök.
Bu tarafa dökeyim ya.
Tamam dök.
Gel.
Guys, I'm doing good.
Beni çok seviyorsunuz değil mi? Aferin size. Gel, çekil oğlum. Ay çekil kızım. Kızım üstüne mi dökeyim? Çekil de dökeyim. Dökemiyorum. Hiranur. Nereye gittin Hiranur? Az önce buradaydın oğlum. İki saniye mama verdim ya. Hiranur. Neredesin? Hiranur. Ya Hiranur. Oğlum bu kız nereye gitti ya? Allah'ım ya Rabbim.
Hiranur ya. Tenge tenge. Ay bunun burada ne işi var? Alo. Ya anne şey ben az önce kedilere mama veriyordum. Sonra Hiranur birden kayboldu. Yani nereye gitti bilmiyorum. Baktım baktım bulamadım. Hatta az önce tengeyi gördüm. Ya anne vallahi bilmiyorum nerede ya.
Ay Zeynep.
Anne.
Zeynep ne oldu ya? Nasıl yok?
Ya ben, bak ne oldu biliyor musun? Gel.
Ha.
Ben şurada mama veriyordum tamam mı?
Tamam.
Sonra kedileri falan seviyordum. Sonra kafamı bir kaldırdım Hiranur yok.
Kız nereye gitti akşam akşam gece gece?
Ya ne bileyim ben nereye gitti ya. Bir de şurada.
Ya tenge tenge gördüm dedin.
Evet şu aşağıda Hiranur ararken gördüm.
Kız o mu kaçırdı yoksa?
Yapar mı?
Bilmiyorum ki, yürü bir daha bakalım.
Kimseye güven yok.
Güven yok, yürü koş.
Gel bakalım bari.
Tenge tengeye bakalım, yürü koş. Biraz hızlı gidelim. Yürü Zeynep yürü, şu arka taraflara falan bir bakalım. Olmadı eve falan çıkalım. Belki eve gitmiştir ya sen görmeden.
Aa, olabilir mi?
Olabilir yani, değil mi?
Yok.
Ay yok burada. Tabii burada bekler mi? Gitmiş.
E yani.
O zaman eve gidelim.
E hadi gidelim bari.
Hadi yürü koş. Koş Zeynep koş. Ay Zeynep koş, Zeynep koş. Aa olmadı, güvenlik kamerasından bakarız.
Ay evet bak.
Yani yürü Zeynep yürü, kapat kapıyı. Bir şey diyeceğim.
Heh.
Ya nerede olabilir acaba, burada mı yukarıda mı ya?
Aa anne burada yok.
Ay burada yoklar.
Yok yukarı mı bakacağız?
Banyo küçük odaya falan bakalım mı?
Ha, evet bakalım gel.
Bak bak bakayım. Mutfak, mutfakta da ne iş arayacaklar? Var mı?
Burada da yok.
Yok. Yukarıya gidelim o zaman.
Gidelim bari.
Koş koş koş. Ya Enes nerede ya?
Aa bilmiyorum nerede ki o?
Odasında mı? Odasındaydı o herhalde.
Bakayım mı?
Gel bir bak, çağıralım şunu.
Abi! Abi!
Ne oldu?
Enes. Kalksana ya, hiç bakıyor mu ya?
Oldu diyor ya hiç takmadı bile.
Ne ya?
Çocuğum Hiranur yok.
Hiranur mu yok?
Kayboldu.
Evet.
Ya evin içindedir ya. Şurada oyun oynuyorum, Hiranur yok diyorsun ya, dediğin şeye bak.
Seni vallahi yolarım çocuk.
Ne?
Evin içindeymiş. Hiçbir şeyden haberin yok. Otur oraya oyun oynanca.
Ne oldu? Nerede?
Ya dışarıda tenge tenge görmüş.
Tenge tenge mi yok?
Zeynep.
Evet.
Ondan sonra Hiranur da yok. Yok yok. Kesin tenge tenge kaçırdı.
Aa. E nerede?
Olabilir.
Ne bileyim ben nerede?
Ya evi arayalım, yukarı falan bakalım o zaman.
Ya buralara baktık yok. Enes'cim nereye eğiliyorsun Allah'ını seversen?
Öyle bayıldım.
<laughs>
İçimden geldi.
Yukarıya çabuk, yukarıya gidelim bakalım.
Şimdi yukarıya gidelim.
Hadi gidelim koş.
Koş koş koş.
Hiranur!
Hiranur! Hiranur!
Benim odamda yok.
Ya burada da yoktur bence, yürü.
Gel şuraya bakalım.
Ya çocuklar. E senin odanda yok. Buraya bakıyorum, burada da yok.
Evet.
Hiranur.
Hiranur.
Hiç ses de yok.
Eee gardiyan yok.
Ya dışarıda da yoktu, ne yapacağız?
Abi o çocuk oraya nasıl sığsın?
Ne var mısın Allah Allah. Belki burada.
Ne yapacağız Zeynep?
Ya bilmiyorum. Burada gitti dolaba bakıyorum.
Ay, bir yerden çıkmış olması lazım.
Ne?
Aa, terasta olabilir mi?
Olabilir.
Aa.
Terasa bakalım bir de.
Terasa bakalım.
Hadi gidelim.
Yürüyün.
Yürü.
Geç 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 koş. Yürüsene çocuğum ama sallandın ya.
Ya yürüdüm ya.
Yürü.
Aç aç aç.
Aç, aç hadi aç.
Diyorum.
Aç kapıyı gardiyan.
Yürü bakayım Enes nerede ya? Dikil önüme gitmiyorsun ya.
Anne!
Ne oldu?
Aa, tiplere bak.
Aa, burada uyuyor çocuk.
Uyuyor.
<gasps> Cookie.
Cookie de burada.
Buraya nasıl geldiniz siz? Bak nasıl seviniyor.
Ne ara geldiniz?
Uyuyor.
Ay bir...
Uyan, uyandırayım mı?
Hiranur. Çekilsene, önümü kapattın ya.
Uyanmıyor. Uyanmıyor.
Hiranur. Hiroş. Bebeğim sen nasıl geldin buraya? Aç bakayım gözlerini. Hiranur. Kız hiç duymuyor beni. Heh. Bebeğim.
Ne oldu?
Nasıl geldin buraya ya?
Hani bilmiyorum. Böyle hop diye indim böyle.
Hop diye buraya mı indiniz Cookie ile? Nasıl indiniz ya?
Sonra şu anda uyandım. Ben hiç uyanmadım ki.
Tenge tengeyi gördün mü sen hiç?
Yo.
Görmedin mi? Kız onun sihirli güçleri mi var seni buraya uçurdu?
Bilmiyorum.
Neyse ki hadi gidelim gel. İn aşağı şuradan bebeğim. Gel. Aşağı gidelim hadi.
Ya terlikleri de koymuş bari sağ ol.
Tamam hadi gel aşkım. Yürüyün hadi yürüyün yürü bebeğim.
Başım dönüyor.
Ay bebeğimin başı dönüyor ya. Ne oldu? Başına ne oldu? Gerçi ne olacak orada bayılmış çocuk. Başı başı gitmiş.
Yani ben de hiç görmedim. Ne ara olduysa zaten.
Yürü aşkım yürü. Ay Hiranur. Bir daha hemen öyle kaybolma tamam mı?
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Ödümü kopardı zaten.
Ay ablan da korkmuş beni hemen aradı Hiranur yok diye. Bana bak bakayım. Canım kuzum benim ya. Hayır ne sen de yani oyundan başını kaldırmıyorsun.
Ya oyun yarıda bıraktım, gideyim mi?
<laughs> Çıldıracağım ya.
Ya bakacağım ve yarıda kaldı ya. Terasa yatıyorum işte kız. Tenge menge de hikaye.
Ne hikayesi görmüş çocuk?
Yalan mı söyleyeyim Allah Allah.
Ya ben görmedim.
Çünkü sen evdeydin o dışarıdaydı.
Odamdan dışarı çıkmadığın için olabilir mi?
Olabilir.
Yürü git oyna. Ne sinir ettin ha.
Harbi mi?
Yürü git.
Harbi mi? Gideyim mi?
Git.
Vallahi de.
Ocakta çay vardı, suyu bittiyse üstüne su ekle yürü.
Aa ocakta. Tamam hadi bay bay.
Git demat. Ya da suyu bittiyse su ekle.
Bir şey yap.
Ay. Vallahi ya.
Çok sinirlendim şu an.
Cookies. Sen de gittin ablayla birlikte, neyse ki burada bulduk yani çok şükür.
Hayvanımı Hayvanımı bulduk.
Tenge tenge buraya gelmez herhalde.
Hayvanlarımızı bulduk.
<laughs> Hiranur ne diyor bu? <laughs> Ay o benim prensesim. Bak bak bak.
Bu benim itim.
Bak bak bak. Oh bana bak bana.
Anne beni dinle.
Bana bak bana. İçini bütünü yerim yerim.
Beni dinle.
He.
Bu benim itim. Bu benim kedim.
He. <laughs> Ya
O da kedi.
Bu benim itim, o da benim kedim.
onu oradan alır mısın? Zeynep onu oradan alır mısın? Kokluyor. Kokluyor canım hadi.
Yattı yattı benim oğlum.
Biz sabahları bununla oturup yatıp makyaj yapıyoruz biliyor musun?
Vallahi bilmem, yatağın içerisinde pet koy, petin üstüne yatır.
Ya.
Köpek sonuçta. Alır mısın? Alır mısın? Ben strese giriyorum.
Düşmez o.
<laughs> Değil mi bebeğimin yatağına?
Ben...
Bak, kromili defter. Çok güzel. Bakayım. Görünmüyorum ki. Ha, yazılar var böyle.
Bunlar sticker.
Sticker.
Ne bir tane daha var.
Ne var? Zaten hep kromi doldu.
Bir böyle var.
Kromili defter.
Bir böyle sticker'ı var. Bir de böyle.
Kesmeyin itimi.
Bak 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 bak. Bir de burada bir sürü var. Daha bir şeyler daha vardı ama nerelere koyduysan.
Burada.
Cookie buraya gel oğlum.
Kalemler. Bir de böyle dosya koymak için vardı.
Dosya koymak için.
Evet, kağıt koyuyorsun ya, dosyalık vardı.
Hayır, dosyalık yok.
Vardı, şurada herhalde, çekmecende olabilir.
Ha, şunu diyorum.
Bak orada duruyor.
Şurada altta. En altta ama onu alamam.
Neyse. Nereye gitti bu cookies?
Cookie!
Cookie, Cookie gitti. Aşağı.
Burada.
Oraya mı girmiş? Cookie. Ne yaptı ablanın midesini bulandırdın?
Bir daha yapacak.
He? Ne yaptı? Zeynep'in midesini bulandırdı.
P K yaptı.
<laughs> P K mı attı? <laughs> Cookie.
Pok yaptı.
Cookie ablanın midesini bulandırdı. <laughs>
Çok yaptı yani.
Hmm.
Hadi hadi gel. Aşağı gidelim de çay içelim. Ay Hiroş'cuğum. Zeynep sen de gel.
Bak bunu böyle böyle yapınca büyük oluyor.
Biliyorum. Şurada bir cam açayım ben.
Ne olduğunu göremedik yani. Ne o?
Kıyafet.
Kıyafet mi? Ha.
Ama bu eskiden karşıdan sticker almıştım. Sonra gitti.
İyi tamam, hadi gidelim. Gel, nereye gidiyorsun? Öf, gidiyorum ben aşağıda, gelin.
Sen ben
Bebişim. Ödevini de yaparmış. Kitabını da okurmuş. Birileri de telefona bakarmış. Bir de göz kırparmış. <laughs> Zeynep.
Neyi Allah Allah. Sanki ben ders çalışmıyorum.
Zeynep de çalışıyor canım, espri yaptım yani. Masanın üstü kitap dolu yani.
Evet arkadaşlar sınav var.
Sana var. Oy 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 oy. Ne yapalım, ders çalışacağız, yapacak bir şey yok.
Yani
Hayatın gerçekleri değil mi arkadaşlar?
Türkiye'de
Türkiye'nin değil, bütün ülkelerde aynı.
bütün ülkelerde var mı? Eğitim sistemi farklı. Ülkeden ülkeye değişiyor.
Ya tabii ki ülkeden ülkeye değişiyordur. Ülkeleri bilemeyeceğim ama yani Türkiye'de mecbur ders çalışacaksınız. Yapacak bir şey yok. Değil mi çocuğum? Çünkü Zeynep veteriner olmak istiyor. Kedi, köpek, hayvan çok sevdiği için hayvanlara bakacak inşallah. Değil mi kızım?
Amin.
o
Amin.
İnşallah.
veteriner olursa ben de yanına gidelim.
Belki sen de onunla birlikte çalışırsın. Sen de oku, sen de ol, değil mi?
Vallahi aramda sekiz yaş var <laughs> arkadaşlar. Yani ben iki sene var üniversite sınavına girmeme, Hiranur da ilkokul ikinci sınıf.
Tamam işte, büyüdükçe öğrenir o da. Değil mi bebeğim? Ablası veteriner olursa gider yanında çalışa çalışa göre göre öğrenir.
Belki Hiranur da eğer veterinerliği benden görüp hoşuna giderse belki o da çalışıp veteriner olur.
Belki ablam otuz yaşındayken ben gideceğim yanına.
Enes de yazılımcı olmak için çalışıyor.
Anne ben otuz yaşında, Hiranur yirmi iki yaşında olacak.
<laughs>
Yaşlanacağım.
Vallahi yaşlar çabuk geçiyor. Gözünü kapat aç, kırk yaşına geliyorsun benim gibi. <laughs> Neyse, sağlıklı, sıhhatli, e, mutlu, huzurlu ömürler olsun herkesin, bizim de.
Aynen.
Anne ablam yirmi yaşındayken ben on altı yaşında olacağım.
on iki yaşında oluyorsun.
Neyse. Neyse öyle böyle büyüyeceksiniz. Şimdi ödevinizi yapın. Değil mi? Ödevimizi yapalım yani. Cookies Bey'i de artık dinlenmeye bıraktık. Yatsın biraz uyusun.
Evet.
Yoruldu geze geze. O zaman bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.